Merhaba arkadaşlar. Bugün on dört Şubat. Dolayısıyla bugünkü konumuz Sevgililer Günü. Sevgililer Günü birçok insan için romantizmin zirveye çıktığı, sevginin hediyelerle taçlandığı özel bir gün olarak kabul edilir. Ancak bu özel günün ardında derin bir kapitalist düzenin izlerini görmek mümkün. Sevginin saf duygusallığını ve insani sıcaklığını gölgede bırakan bugün, tüketim kültürünün en parlak vitrinlerinden biri haline gelmiştir. Sevgi insan ruhunun en doğal ve en derin ihtiyaçlarından biridir. Sevginin varlığı herhangi bir maddi değerle ölçülemez. Oysa ki Sevgililer Günü insanların birbirine duyduğu sevgiyi göstermek için pahalı hediyelere, gösterişli etkinliklere ve hatta sosyal medya vitrinlerine mecbur bırakıldığı bir gün gibi sunulur. Çiçeklerden çikolatalara, mücevherlerden lüks akşam yemeklerine kadar her şey sevgi adına bir görev haline gelir. Oysa gerçek sevgi maddi hediyelerle değil, samimiyetle, sadakatle ve karşılıklı anlayışla büyür. Kapitalist düzen duygusal bağlarımızı birer birer ticari fırsat haline getirmeyi başarmıştır. Sevgililer Günü sevgi gibi soyut ve derin bir duyguyu somut ürünlerle eşleştirir. Reklamlar sevgini göstermenin yolu budur diyerek bizi tüketime teşvik eder. Tüketmeye teşvik eder. Öyle ki bugünü hediyesiz geçirenler ya da partnerlerinden pahalı hediyeler almayanlar kendilerini eksik ya da değersiz hissedebilir. Kapitalizm sevgiyi hediyelere indirger ve insan, insani değerlerimizi alışveriş torbalarına hapseder. Sevgi tek taraflı bir çabanın ya da pahalı hediyelerin ürünü değildir. Gerçek sevgi iki insanın birbirine duyduğu karşılıklı anlayış, saygı ve şefkatle büyür. Sevginin asıl güzelliği günlük yaşamda küçük jestlerle, samimi sözlerle ve paylaşılan anılarla ortaya çıkar. Pahalı bir yüzük ya da bir kutu çikolata sevginin derinliğini anlatamaz. Asıl olan birlikte geçirilen zaman ve kurulan sevgi bağıdır. Sevgililer Günü, sevginin bir güne ve bir hediyeye indirgenemeyecek kadar büyük olduğunu hatırlatmalıdır. Sevgi ne bir takvim yaprağına sığar ne bir fiyat etiketi taşır. Onu özgür bırakmak, gösterişten uzak, sadece karşılıklı bağlarla yaşamak gerekir. Sevgiyi göstermek için bir güne ihtiyaç duymamak, her gün sevdiğimiz insanlarla özenli bir ilişki kurmak en değerlisidir.
Sevgililer Günü'nü kapitalizmin bir aracı olarak görmek yerine sevginin günlük yaşamda sade ama anlamlı bir şekilde yaşanabileceğini hatırlamalıyız. Sevgi tüketimden değil, paylaşmaktan, anlamaktan ve karşılıklı olmaktan doğar. En güzel hediye karşılıklı hissedilen bu derin bağın ta kendisidir. Diğer yandan Sevgililer Günü'nde hediye alıp almamak tamamen kişisel bir tercih ve ilişkinin dinamiğine bağlıdır. Ee, bu konuda bazı noktalar vardır. Bunlar mesela duygusal değer. Küçük bir hediye karşınızdaki kişiye değer verdiğinizi göstermek için anlamlı bir jest olabilir. Bu pahalı bir şey olmak zorunda değil. El yapımı bir kart, birlikte çekilmiş bir fotoğraf veya özel bir anıyı hatırlatan bir obje olabilir. Diğeri özel anılar yaratmak. Hediye o güne dair unutulmaz bir anı yaratabilir. Özellikle duygusal ve kişisel bir hediye partneriniz için anlamlı olabilir. Ee, diğeri geleneklerin önemi. Bazı insanlar özel günleri kutlamaktan hoşlanır ve bu günlerde hediyeleşmek onlar için anlam taşıyabilir. Ee, peki hediye almamak nasıl e, duygular e, yaratabilir? Yani hediye almamak isteyen kişi ne düşünüyor olabilir? Bu bir kapitalizme karşı duruş e, olabilir. Hediye almamak, tüketim kültürüne karşı bir duruş sergilemek ve sevginin maddi şeylerle ölçülemeyeceğini vurgulamak. E, samimi paylaşımlar daha önemlidir. Bazı çiftler için birlikte kaliteli vakit geçirmek, güzel yemek yemek veya anlamlı bir sohbet hediyeden çok daha değerlidir. Ve e, sadece bir gününe güne sığdırmamak sevgiyi. E, bu da bir hediyeye bağlı değildir. Her gün küçük jestlerle sevgi gösterebilir. Sevgililer Günü e, eşinizle, partnerinizle, sevgilinizle sizin için en e, ne anlama geldiğini konuşmak için fırsat olabilir. Eğer o günü kutlamak onun için önemliyse küçük bir jest yapmak mutlu edici olabilir. Ancak her iki taraf da bugünün önemini abartmıyorsa birlikte basit bir şey yapmak yeterlidir. <coughs> Peki iki sevgiliden ya da iki eşten, iki partnerden biri e, Sevgililer Günü'ne e, önem atfediyorsa ve diğer tarafta bunun e, önemli olmadığını, kapitalizmin e, için önemli olduğunu düşünüyorsa bu durumda ne yapmak lazım? Çünkü iki taraf da farklı e, düşünüyor.
bir. Duygularınızı anlamaya çalışın. Sevgililer Günü'ne anlam veren taraf için bugünün neden önemli olduğunu ve ne hissettiğinizi açıkça ifade edin. Hediyeyi sevgi göstergesinden çok özel bir anı paylaşmanın bir yolu olarak görebilirsiniz. Anlamsız bulan tarafsa bugünü kutlamamak istememenizin, istemenizin sebebini nazik bir şekilde dile getirin. Kapitalizm karşıtı bir duruş, sıradan bir gün olarak görme ya da duygusal jestlerin yılın her gününde önemli olduğu inancı gibi nedenleriniz olabilir. İkincisi, orta yolu bulun. Eğer bir taraf bugünü anlamlı buluyorsa sevdiğiniz insanın mutluluğu için küçük bir adım atabilirsiniz. Bu illaki büyük bir hediye alma olmak zorunda değil. İşte bazı e, öneriler. Küçük ve düşünceli jestler yapın. El yazısıyla yazılmış bir not, küçük bir çiçek ya da birlikte vakit geçirmek için hazırlanmış bir etkinlik planı hem sizi rahatsız etmez hem de partnerinizin beklentisini karşılayabilir. Birlikte geçireceğiniz bir zaman hediye edin sevgilinize. Sevgililer Günü hediyeden ziyade kaliteli vakit geçirmek için bir bahane olabilir. Evde birlikte yemek yapabilirsiniz. Birlikte yürüyüşe çıkabilirsiniz. Basit ama anlamlı şeyler yapabilirsiniz. üç. Saygı ve empati gösterin. Birbirinizin farklılıklarına saygı göstermek ilişkinizin temelini güçlendirir. Eğer bugün bir taraf için anlamlıysa diğer tarafın bunu görmezden gelmesi ilişkinin duygusal bağını zedeleyebilir. Aynı şekilde anlamsız bulan tarafın duygularına da değer verilmelidir. Burada önemli olan iki tarafın da memnun olacağı bir çözüm bulmaktır. dört. Uzun vadeli çözüm. Eğer her yıl bu konu tekrar gündeme geliyorsa Sevgililer Günü gibi özel günlerin ilişkinizde nasıl ele alınacağı konusunda ortak bir karar almak faydalı olabilir. Belki bugünü kutlama şeklinizi yeniden tanımlayabilirsiniz. Hediyeler yerine ortak bir hedef belirlemek, özel günleri tüketim odaklı değil, ilişkiyi güçlendirme odaklı kutlamak. Sonuç olarak önemli olan birbirinizi mutlu etmeye çalışırken kendi değerlerinizi koruyabilmektir. Sevginin bir günle veya bir hediyeyle sınırlandırılmayacak kadar büyük olduğunu hatırlayarak her iki tarafın da kendini değerli hissettiği bir yol bulabilirsiniz. Şimdi küçük bir hikayeyle konuyu bitirelim. Serap ve Kerem üç yıldır birlikte olan bir çift. İkisi de birbirini çok seviyor ancak hayatı, hayata farklı pencerelerden görmeye alışkınlar. Serra romantizmi seven, Serap romantizmi seven, özel günlere değer veren biri. Sevgililer Günü'nün ilişkiye heyecan kattığını ve sevginin ifade edilmesi için güzel bir fırsat olduğunu düşünüyor. Kerem ise daha sade bir insan. Bu tür günlerin ticari bir tuzak olduğunu, sevgiyi bir güne sığdırmanın anlamsız olduğunu savunuyor. on dört Şubat yaklaştığında Serap'ın içinde tatlı bir heyecan başlar. Bir yandan Kerem'in bugünü önemseme, önemsememesini bildiği için kızgınlık duysa da içten içe küçük bir jest bekler. Kerem ise yaklaşan günün farkındadır ama Serap'ın bu konuyu açmamasına güvenerek sessiz kalır. Gün gelip çatar. Serap sabah Kerem'den beklediği gibi ne bir mesaj ne de küçük bir jest alır. Akşam yemeğinde buluştuklarında Serap'ın içindeki hayal kırıklığı yüzünden yüzü biraz asılır. Kerem onun bu halini hemen fark eder. Bir şey mi oldu Serap? Keyfin yok gibi. Meraklanır Kerem. Serap derin bir nefes alarak bugün sevgililer günü Kerem, benim için önemli olduğunu biliyorsun ama sen yine hiçbir şey yapmadın. Bu beni önemsiz hissettiriyor der. Kerem biraz şaşkındır. Serap bunu seni önemsiz hissetmek, hissettirmek için yapmadım. Ben sevgililer günü ticari bir tuzak olarak görüyorum. Sana sevgimi bir güne sığdırmak istemem. Her gün sevgi göstermek daha anlamlı değil mi? Serap hafifçe gülümseyerek ama gözlerinde hala bir hüzün vardır. Biliyorum Kerem ama bazen sevildiğini hissetmek için küçük bir jest yetiyor. Bugünü özel kılmak sadece hediye almakla ilgili değil. Bu birlikte güzel bir an yaratmak da olabilir. Kerem Serap'ın bu konuda haklı olduğunu düşünür. Sevgililer Günü ona anlamlı gelmese bile Serap'ın hislerine değer vermek onun sorumluluğudur. Bir süre düşündükten sonra gülümser ve elini Serap'ın eline koyar. Serap, özür dilerim. Seni böyle hissettirdiğim için üzgünüm. Şimdi eve gidip basit ama anlamlı bir şey yapalım mı? Belki birlikte bir film izleriz ya da sevdiğin o tatlıyı yaparım. Serap'ın yüzü aydınlanır. Gerçekten mi? Bu benim için yeterince güzel olur Kerem. Öyle o. Önemli olan çaba göstermen. Eve gittiklerinde Kerem, Serap'ın sevdiği çikolatalı keki yapmayı önerir. Mutfağa birlikte girerler, kek yaparken şakalaşırlar, un içinde kalırlar ve sonunda e, kanepeye oturup eski bir romantik filmi izlerler. Kerem, Serap'ın gözlerindeki mutluluğu görünce onun için önemli olan bir şeyi yapmanın değerini daha iyi anlar. Serap ise Kerem'in ticari gösterişten uzak ama sevgi dolu jestini anlar. Serap ve Kerem Sevgililer Günü'nü farklı bakış açılarıyla görseler de uzlaşarak sevgilerini gösterebilecekleri bir yol bulmuşlardır. Bu hikaye sevginin özünde anlayış ve empati olduğunu bir kez daha hatırlattı. Sevgi bazen hediye almaktan ya da almamaktan çok daha fazlasıdır. Sevgi, sevdiğin kişinin hislerini önemsemek, ve bunu göstermektir. Kendimizi özel ve değerli hissettiğimiz her gün güzeldir. Ve kendinizi iyi hissettiren aşk hediyenizdir. Hoşça kalın, güzel kalın arkadaşlar.